Herkese merhaba, Algantara kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımızda 2012 model 5. nesil bir Chevrolet Camaro bulunuyor. Chevrolet Camaro ilk olarak Ford Mustang'e rakip olarak üretilen bir araba. Hatta şöyle bir bilgi vermek istiyorum size. Mustang adı Amerika'da daha çok batı eyaletlerinde başıboş gezen yabani atlara verilen isim. Camaro ismi de yabani atları, yani Mustang'leri yiyen hayvan anlamına geliyor. Bu konuda ne kadar da Mustang'e rakip olduğunu direkt ismen de anlamış oluyoruz. Aynı zamanda Chevrolet Camaro bu zamana kadar Chevrolet markasında gelmiş geçmiş en iyi tasarıma sahip araç, en iyi tasarıma sahip model ünvanını da elinde bulundurmakta. Aracımızda 6.2 litre V8 8 silindirlik bir motor bulunmakta. Bu motor 550-600 civarı 600 Nm tork ve 432 beygir üretmekte. Gerçekten devasa, hayvanımsı bir motor olduğunu söyleyebilirim. Bu teknik bilgilerin ardından yakıtı söylemek istiyorum. Yakıt tüketimi fabrika verilerine göre 10-20 litre arasında değişiyor. Bu araçta ise baktığımız zaman 12,5-13 litre yaktığını söyleyebiliriz. Tabii kullanışa göre değişiyor ama ortalaması gerektiğinde boşta basınca, doluda durunca bu şekilde ortalama 13 litrelik bir yakıt göstergesi bulunmakta araçta. Yavaştan ön tasarıma geçelim isterseniz. Bekliyorum. Araçta LED farlar, hemen onun yanında nostaljik bir hava katılarak konumlandırılmış uzun farlar ve hemen aşağısında sis farları bulunmakta. Güzel üçlü bir combo yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Çoğu araç sis farı koymuyor ya da başka yerlere kötü, tuhaf şekilde duran şekilde koyuyorlar. Chevrolet'de bu gerçekten güzel işlenmiş Camaro'ya. Ön ızgarası plaka ve kaputun arasında kalan dar, güzel şık bir ızgarası var. Hemen ortasında da Chevrolet arması işlenmiş durumda. Ve en çok dikkat çeken özellik ise şu: araç öne doğru sivriliyor. Diğer araçlar oval bir yapıya sahip olur. Ancak bu araçta sivri, seksi, karizmatik bir görüntü var bu detaydan dolayı. Yan tasarımına geldiğimiz zaman bizi ilk olarak sinyal lambası karşılıyor. Sinyal lambası artık Camaro'larda geleneksel bir hal almış durumda. Her zaman bu köşeye konumlandırılıyor. Onun arkasından araçta 18 inçlik jant bulunuyor. Jantımız mat siyah renkte ve kaliper kapağı da arabanın rengiyle uyumlu olacak şekilde sarı yapılmış. İnce bir düşünce, güzel bir düşünce. Tebrik ederim. Ve yan kısmındaki Camaro yazısı. Yan kısmındaki Camaro yazısı Fontuyla, yeriyle, büyüklüğüyle 10 numara olmuş. Arkasına başka hangi yerine koyarsanız koyun buradaki kadar etki edeceğini düşünmüyorum. Çok şık, çok güzel bir detay. Aracın arka tasarımına geldik. Arka tasarımda iki tane dörtgen led, çok şık arka stoplar bulunuyor. Ortada Chevrolet yazısı ve yarış çizgilerimizde ayrı bir hava katmış durumda. Bu arada bagajın üstünde de stop lambası var ortada. O da bir dışarıda kalmış, bir diğer farlara göre dışlanmış gibi ama yapacak bir şey yok. Araba Cabrio orada kalacak. Onun haricinde aşağı kısımlarda geri vites lambaları bulunuyor. Park sensörleri ona eşlik ediyor. Tabii ki iki tane de güzel egzoz çıkışımız var. Onları da sizlerle birazdan dinleyeceğiz güzel bir şekilde. Bagaja geçmek istiyorum. Bagaj elle açılmıyor bagaj. Ya aracın içinden ya da anahtardan açabiliyorsunuz. Bu arada anahtarı da göstereyim size. Anahtarda açma kapama, korna ve bagaj açma tuşları bulunuyor. Güzel, sade, şık bir anahtar. İşlevli bir anahtar ama aynı zamanda sade bir anahtar. Basıyoruz bu şekilde. Yine dokunmamız gerekiyor bagaja ama böyle açıldı. Bagaj küçük. Yani bu zamana kadar incelediğimiz arabalarda görmüşsünüzdür. Bagaj küçük ancak bu bir spor araba. Spor arabadan da bagaj hacmi beklemek saçma olur. Bu kısımda tentenin toplanma yeri var. Bu kısım açık olmadan tente açılmıyor. Arabanın üstünü açamıyorsunuz. Onun haricinde burada da çizilmiş, aracın içine birini atarsanız eğer bir illegal bir iş olur ya da bir arkadaşınıza şaka yapmak istersiniz. Atarsanız yapmayın, atmayın, gerek yok. Çünkü ilk fırsatta bu kolu çekip bagajın dışına kendini atabilecektir. O yüzden hiç böyle işlere kalkışmayın. Ne siz uğraşın ne de başkaları uğraşsın. Güzel güzel bagajınızı sadece eşya koymak için kullanın. Arkadaşlar aracın içine geldik. Maskelerimizi taktık. Ata kardeşim aracın sahibi.
Merhabalar.
Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim.
Şu an yukarıdaki tenteyi o açacak. Öncelikle nasıl açılıyor tente?
Kulbumuzu çekiyoruz.
Evet.
Boşluğa bırakıyoruz tenteyi. Ardından butonumuzla bagajda zaten tente aralığı olduğu için otomatik olarak tente açılıyor.
Az önce anlattığımız tente aralığına şu anda tentemiz giriyor. Aracın içiyle devam edelim. Aracın kadranları analog kadran. Biliyorsunuz daha önceki videolarda da söyledim. Benim sevdiğim kadran türü. Onun haricinde ortada gayet geniş güzel bir ekran var. Çift taraflı havalandırması mevcut. Dörtlü tuşu mevcut. Genelde dörtler hep kırmızı renkte olur ama aracın içindeki o renk uyumunu, orta konsoldaki renk uyumunu bozmamak için renksiz koymuşlar. İki ortada, iki tane de yanlarda olmak üzere dört tane ana havalandırma çıkışları var araçta. Aynı şekilde burada üfleme ayarını da yapabiliyorsunuz. El freni biraz enteresan. Sıra dışı bir el freni var. Hem yan tarafta hem yani kocaman, benim hayatımda gördüğüm en büyük el freni diyebilirim. El freni kolay iniyor mu? Bir indirebilir miyiz?
El freni kolay ya. Sadece çekerken güç istiyor. Evet.
Çekerken biraz güç istiyor. Vites güzel bir şekilde yarı otomatik diye tahmin ediyorum galiba.
Evet.
Yarı otomatik bir otomatik vitesimiz var. Ön kısımda da saklama alanı olarak güzel yumuşak bir kısım var. Hemen burada da iki tane de bardaklık. Burayı açtığımız zamansa evet, belgeler biraz karışık ama güzel.
Belgeler ya.
Ruhsat konur, cüzdan konur, telefon belki.
Aynen. Geniş, geniş bir haznesi var.
Evet, geniş bir haznesi olan bir araç. Torpido cebi de burada bulunuyor. Onun haricinde araçta her tarafında hiç sert bir yeri yok. Yumuşak plastik kullanılmış. Burada da böyle halımsı kadife bir doku var. O da çok güzel bir detay. Ben beğendim. Üst tarafta tepe aydınlatması ve ince, güzel, kenarı olmayan direkt çerçevesiz bir ayna, dikiz aynası. Burada da
Aynayı da şeyde söyleyeyim. Ayna aynı zamanda çift taraflı işte siyahlaştırıyor, matlaştırıyor rengi. Hani aynen otomatik karartıyor.
otomatik kararan ayna. Elektrikli aynamız mevcut. Burada da bir güneşlik var. Güneşlik çok ince bir güneşlik. Ama zaten arabanın içi özellikle tente kapalıyken daha çok hissediyorsunuz. Basık bir araba. Açıya baktığınız zaman zaten normal arabada da kalın olduğu zaman camın yarısını kapatıyor.
O kadar görüyorsun.
Burada da camın yarısını kapatıyor. O yüzden inceliğinde bir problem yok. Aracın da içi bu kadar. İsterseniz bir dışarı geçelim. Ondan sonra bir de küçük şovlarımızı yapalım. Kapanışa geçeriz. Camaro tanıtımımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Camaro'yu bize getirdiği için Atay'a,
Ne demek kardeşim?
izlediğiniz için de size çok teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu tarz videoların devamı gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Aracımızda LED farlar bulunmakta. Hemen onun yanında nostaljik bir uzun farlara sahip. Alt tarafta da sis farını unutmamışlar. Güzel de bir sis farı eklemişler. Aracımızın ızgara kısmı kaput ve plakalı alt üstün. Abi bu sefer ne oldu biliyor musun? Rüzgar o kadar fazla esti ki kendi sesimi duyamadım. Sonra başka bir şey düşünmeye başlayınca konsantrasyon sen çekiyorsun.
Camaro ilk olarak başka bir Amerikan firması olan Ford Mustang firması değil, modeli değil mi, markası? Firma çok şey mi?